Alakalı yapılacak öyle fazla bir yorum yok. Netice itibariyle galip geldiğimiz, 3 puan aldığımız bir maç. Özellikle son 9 hafta genelinde baktığımız zaman 6 galibiyet, 2 beraberlik, bir mağlubiyet. <clears throat> Dolayısıyla Abdullah Hoca'nın gelişiyle birlikte takımın artan bir performansı var. Yavaş yavaş oturan bir oyun sistemi var. Hem Karagümrük maçında hem de bu maçta yani oyunun çok büyük bir bölümünde topun hakimi Trabzonspor'du. Mücadele olarak veya hani göze hoş gelen, az önce istatistiklere de baktım, yanılmıyorsam 600'e yakın pas yapmışız. Yani neredeyse bu da Göztepe'nin pas oranının iki katına falan yakın. Bunlar tabii hani futbolu güzelleştiren, seyir zevkini artıran ögeler. Ama ilerleyen haftalarda her şey çok daha, bütün taşlar yerli yerine oturacak. Ama netice itibariyle 1-0, 3 puan.
Transfer gelişmeleriyle ilgili.
Bu konuyla alakalı olarak şunu söyleyeyim. Yani hocanın talepleri doğrultusunda hocanın belirlemiş olduğu isimler var. Biz onlarla görüşüyoruz. Yani kamuoyu bilmiyorum tabii, farklı bakıp farklı değerlendiriyor olabilir. Berat da netice itibariyle yani geçen sene Haziran ayından beri yani görüşme halinde olduğumuz, hatta bu Ağustos döneminde yani transferini gerçekleştirmeyi düşündüğümüz bir oyuncuydu. Hoca da geldikten sonra belirlemiş olduğu isimlerden birisi de oydu. Direkt isimlerden birisi oydu. İşte biraz belki sıkıntılı bir süreç yaşadık ama netice itibariyle siz de biliyorsunuz işte dün akşam hem Berat'la hem kulübüyle anlaşarak Berat'ı kadromuza kattık. Bundan sonra bir iki oyuncu daha, tabii süreç neyi gösterir onu bilemiyorum ama yani bir iki oyuncu daha şu anda temas halinde olduğumuz bir iki oyuncu var.
Başkanım, Enzo Perez.
Birdenbire karaları bağlamak veya farklı yorumlarda bulunmak çok doğru bir bakış açısı değil. Bugün dönüp geriye baktığımız zaman yanılmıyorsam 24 veya 23 maç var. Yani geçen sene 34 maç oynandı ligin genelinde. Ligin başında inişli çıkışlı takımlar var. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Geçen senenin ilk üçünü sayar mısınız bana?
Başakşehir, Trabzonspor,
Başakşehir vardı. Biz vardık.
Sivas.
Fenerbahçe ve Sivas.
Fenerbahçe yok. Fenerbahçe nerede?
Pardon, Sivas.
Fenerbahçe uzaklarda bir yerdeydi. Başakşehir, Trabzonspor, Sivasspor. Şimdi geçen senenin ilk üçündeki bu performans değişikliğini asıl yani bu işi yapan sizler, nerede şu anda Sivasspor? Bir hayli gerilerde.
Başakşehir.
Başakşehir aynı şekilde. Ya bu normaldir. Yani normaldir derken ben burada bir savunma mekanizması oluşturmuyorum. Yani bazen ayağınız taşa takılabilir. Hata da yapmış olabilirsiniz. Ama yapılan hata izale edilmeyecek, yapılan hata varsa o hatadan dönülmeyecek diye bir şey yok. Yani o hata tamir edilmeyecek diye de bir şey yok. Onun için ya eleştiriler son derece doğal. Onu her zaman söylüyorum. Yani her türlü eleştiriye saygı çerçevesinde olmak koşuluyla her türlü eleştiriye her zaman açığız. Farklı düşünce, ben farklı düşüncelere her zaman saygı gösteririm. Çünkü bizim baktığımız açıdan değil, bizim baktığımız noktadan değil, farklı bir açıdan, farklı bir noktadan bakıldığı için bizim görmediklerimizi görebilirler. Dediğim gibi yani özellikle Galatasaray maçından sonra yani biraz kamuoyunda biraz hırpalandık. Ama dönüp baktığınızda 9 maç, 6 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. O da Galatasaray mağlubiyeti. O kadar da sıkıntılı bir durumumuz yok. Yani herkes gönlünü ferah tutsun. Lig bitmeden her şey bitmez. Lig bittiği zaman Trabzonspor'un bu ligi nerede bitireceğini herkes görecek. Çok ciddi çalışıyoruz. Çok titiz çalışıyoruz. Hoca sistem üzerinde çalışıyor. Takıma katılacak oyuncular üzerinde çalışıyor. Hocanın belirlediği, izlemenin belirlediği oyuncular üzerinde de biz yönetim olarak elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Tabii bir de şu var, yani bütün bunlar yapılırken öyle tahmin ediyorum ki ekonomik sıkıntı denilen şey, yani bizim yönetimi göreve getiren o problem, o sıkıntı tamamen ortadan kalkmış olacak ki insanlar işin hiç o tarafına da bakmıyorlar. Özellikle bu pandemi döneminde yayıncı kuruluştan elde edilen gelirdeki ciddi düşüş, uzun süre Ödeme yapılmaması, bu bütün kulüpleri sıkıntıya soktu. Seyirci hasılatının olmaması, reklam ve sponsorluk gelirlerinin tamamen durmuş olması, ürün satışlarının dibe vurmuş olması ve buna rağmen bugün itibariyle oyuncularına bir kuruş borcu olmayan bir Trabzonspor. Ama dediğim gibi demek ki yani özellikle bizim yönetimin göreve geldiği zaman en büyük problemi olarak, en büyük sıkıntı olarak önünde duran bu problem ortadan kalkmış ki siz de dahil olmak üzere hiç kimse bunu konuşmuyor. Ama transfer dediğinizde, takıma takviye dediğinizde gözü biraz kalibresi yüksek oyunculara diktiğimiz zaman işte bugün yaşanmış olan ve yani hala o süreç devam ediyor maalesef, pandemi süreci. Bu sürecin neticesi olan bu ekonomik sıkıntıların ve finansal sıkıntıların diğer takımları ne kadar etkiliyorsa emin olun Trabzonspor'u da o kadar etkiliyor. Bunu şunun için söylüyorum, kimse de yanlış anlamasın ama yapılacak olan transferlerin de Trabzonspor Kulübü'nün ekonomisiyle örtüşme zorunluluğu var. Önce biz kendi kulübümüzün başkanlığını yapalım da Kulüpler Birliği'nin başkanlığını onu daha sonra düşünürüz yani. Evet. Yani teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım. İyi akşamlar, sağ olun.